Hayırlı kandiller arkadaşlar. Ben Ömer Hoca, Ekvator Akademi Koleji'nden sizlerle tekrar bir arada bulunmak gerçekten güzel bir duygu. Bu konumuz Ramazan ayı itibariyle güzel bir konu gerçekten. Güzel bir konu olmasının ana mahiyeti şefaatçimiz olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın konusu. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz çok sıkıntılara göğüs germiştir. Çok sıkıntılara maruz kalmıştır. Ama hepsini ne yapmıştır arkadaşlar? Hepsini bir şekilde Allah'ın vermiş olduğu sabır sayesinde yenmiştir arkadaşlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 571 yılında 20 Nisan 571 yılında Mekke'de dünyayı şereflendirdi. Arkadaşlar iki cihan güneşi olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hayatı boyunca kimseyi incitmedi, kimseyi kırmadı, kimseyi üzmedi. Ve iki cihan güneşi sensin ya Resulallah. Annesinin karnındayken babasını kaybetti. 6 yaşındayken annesi rahmet etti ve dedesinin Abdülmuttalib'in himayesinde kaldı. 8 yaşına kadar Abdülmuttalib'in himayesinde kaldıktan sonra arkadaşlar Peygamber Efendimizin çocukluk yıllarında süt annesi Halime'dir, Hazreti Halime'dir. Süt kız kardeşinin ismi Hazreti Şeyma'dır. Ne yaptı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı? Arabistan'ın dışında süt annelere veriliyordu ve verildiği zaman da o süt anneleri ne yapıyordu? O çocuklara bakıyorlardı. İşte bu aile de Hazreti Halime ile Halis ailesiydi. Onlar ne yaptı? Onlar Hazreti Peygamber'in süt annesi ve süt annesi olduğu Hazreti Halime. Arkadaşlar Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca yalan söylemedi ve gerçekten daha peygamber olmadan önce 25 yaşlarında bile Muhammedül Emin lakabı verildi. Yani güvenilir Muhammed, özü sözü bir olan Muhammed. Peygamber Efendimiz 40'lı yaşlarda vahiy geldi. Hira Nur mağarasında Cebrail aleyhisselam gökten indi ve ikra dedi, oku, Yaradan Rabbin adıyla oku. O insanı kan pıhtısından yarattı. Ve özellikle baktığımız zaman Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca sıkıntılar çekti. Bununla beraber Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam gerçek manada iki cihan güneşimizdir ve şefaatçimizdir arkadaşlar.
Din uğruna yapılan aile hayatına baktığınız zaman çok nezaketli, çok yardımsever, eşlerine yardım eden, ev işlerinde de yardımcı olan bir peygamberin ümmetiyiz. Onu örnek almamız lazım. Onun sünnetine uymamız gerekiyor. Hani ciddi manada biz peygamberimizin aile hayatına baktığımız zaman bir baba olarak, bir dede olarak Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yani hayatında güzel örnekler vardır ve o örnekleri de biz ne yapmamız lazım arkadaşlar? Ciddi manada hayatımıza idame etmemiz gerekiyor ve idrak etmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Biz genel itibariyle baktığımız zaman insan hayatı boyunca ne yapmalı arkadaşlar? Sabretmeli ve sabretmekle beraber de Hazreti Peygamber'in hayatını çok iyi idrak edebilmeli değerli arkadaşlar. Bakınız arkadaşlar, 40 yaşında peygamberlik veriliyor ve peygamberlik verildiği zaman arkadaşlar Hiranur mağarasında peygamberlik geliyor ve Hiranur mağarasında peygamberlik geldiği için de arkadaşlar orada ister istemez ilk inananlar vardır. İlk inananlardan birincisi eşi Hazreti Hatice'dir. Hazreti Hatice Hazreti Peygamber'in peygamberliğini kabul etmiştir ve böylelikle arkadaşlar Hazreti Ali inananlardan biridir. Hazreti Ebu Bekir inananlardan biridir. İlk Müslümanlardan. Bir de Zeyd bin Harise ilk inananlardan biridir. Tabii ki din uğruna savaşlar yapılmıştır. Bedir, Uhud, Hendek savaşları arkadaşlar. Bedir Savaşı Müslümanlar düello şeklinde geçirmiştir. Uhud Savaşı Uhud eteklerinde, Uhud Dağı eteklerinde yapılmıştır. Bir de Hendek Savaşı var. Hendek Savaşı da özellikle hendek kazılarak yapıldığını ifade ediyoruz değerli arkadaşlar. Ve biz genel itibariyle baktığımız zaman insan hayatı boyunca ne yapmalı? İslam uğruna mücadele etmeli, İslam dinini iyi noktaya getirmeli arkadaşlar. Ve gençler biz özellikle baktığımız zaman Hazreti Muhammed'in aile hayatına Hazreti Hatice'den çocukları olmuştur ve Ümmü Gülsüm, Rukiye, Fatıma, Zeynep Erkek çocukları olarak Kasım, İbrahim, Abdullah çocukları olmuştur. Hazreti Peygamber 6 çocuğunu kendi eliyle defnetmiştir arkadaşlar. Yani vefat etmiştir çocukları. Ve bu da ciddi manada baktığımız zaman Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ne kadar zor ve çetin imtihanlardan geçtiğini bize göstermektedir. Ebu Leheb yollarına diken bırakmıştır eşi ve bununla beraber deve işkembesi üzerine atmışlar. Yine bu kutlu davadan Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vazgeçmemiştir. Ve hayatını daima sabırla, daima Allah'ın vermiş olduğu güçle devam ettirmiştir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli daim ve devaim ve barik ve selim ve aleyhim ve aleyhim kesiren kesira diyeceğiz. Ve böylelikle Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dünya hayatında çekmiş olduğu sıkıntılara rağmen her zaman şükür ve sabırla hayatını idame etmiştir. Biz aile hayatına baktığımız zaman Hazreti Peygamber'in aile hayatında da güzelliklerin ortaya çıktığını ifade ediyoruz değerli arkadaşlar. Ve ciddi manada Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli daim ve devaim ve barik ve sellim ve aleyhim ve aleyhim kesiren kesira. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema sallete ve ala ali İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Tüm salat ve selamlar Peygamber Efendimizin üzerine olsun, bize şefaatçi olsun, bize bu dünyada ve öbür dünyada yardımcımız olsun. Yani ciddi manada baktığımız zaman Allah yar ve yardımcımız olsun. Gerçekten ağır imtihanlardan geçmekteyiz. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam temizliğe çok önem verirdi. Temizlik imanın yarısıdır arkadaşlar. Ne yapacağız? Temizliğe de dikkat edeceğiz. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın izinden, yolunda gideceğiz. Ve özellikle bu kandil vesilesiyle de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına değindik. Tabii onu günlerce, haftalarca, yıllarca, senelerce anlatsak doymayız. Çünkü neden diyeceksiniz? Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımız zaman gerçekten çok geniş kitaplar yazılan hayatında ve özellikle bazı durumlarda da hayatında ne vardır? İzler vardır. Bizim de onu örnek almamız ve onun sünnetlerine uymamız gerekiyor. Ciddi manada Hazreti Peygamber'in hayatına baktığımız zaman tüm konular, tüm sınıflarda siyer dersi olarak geçiyor Hazreti Peygamber'in hayatı. Tabii ki Damadı Hazreti Ali'dir. Hazreti Ali'yi çok sever Hazreti Peygamber. Hazreti Ömer'in Müslüman oluşuna baktığımız zaman Hazreti Peygamber döneminde çok sinirlenen Hazreti Ömer kalkıp Hazreti Peygamber'i öldürmeye kadar gider. Yalnız giderken yolda kız kardeşinin Kur'an ve eniştesinin Kur'an okuduğunu duyar ve bu Kur'an sesleriyle imana gelir Hazreti Ömer. 40. Müslümandır Hazreti Ömer ve gerçekten Müslümanlara ciddi manada büyük katkılar sağlamıştır Hazreti Ömer. Arkadaşlar, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer'in Müslüman oluşuyla beraber çok sevinmiştir bu duruma ve gerçekten Hazreti Ömer'in Müslüman oluşu Hazreti Peygamber'i duygulandırmıştır. Tabi Hazreti Hamza'nın şehit edilmesi de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı çok derinden yaralamıştır. Çünkü amcası olan Hazreti Hamza'yı şehit eden Hazreti Vahşi, o da İslam'la şereflenecektir arkadaşlar. Biz ne yapmamız lazım? Gerçekten Hazreti Peygamber'in hayatını iyi bilmemiz lazım. İyi bir baba, iyi bir eş, iyi bir dede, iyi bir insan, mütevazi bir insan, dürüst bir insan ve gerçekten güzel bir ömür, 63 yıl bir yıl ama Allah'a bağlı, Allah'a dirayetli yıllar, sabırlı yıllar, mücadeleli yıllar ve asr-ı saadet dediğimiz yıllar. Gerçekten ciddi manada baktığımız zaman Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ne kadar selat ve selam getirsek azdır. Tüm selat ve selamlar Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine olsun. Bugünkü kandil olması sebebiyle biz ne yaptık? Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına değindik arkadaşlar. Sizleri de çok özlemişim. Bunu da dile getirmek istiyorum. Gerçekten öğrencilerimi, sizleri çok özledim arkadaşlar. Hem Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına değinelim. Hem de sizleri böyle sesimizi duyuralım istedik. Bundan da Ekvator Akademi Koleji idarecilerine, yöneticilerine çok teşekkür ediyorum. Bize bu fırsatı ve imkanı verdikleri için ve sizi de bu eğitimden mahrum etmedikleri için onlara teşekkürlerimi sunuyorum. Yani gerçekten biz Hazreti Peygamber'in hayatına baktığımız zaman ciddi manada çok böyle meşakkatli yolların, yani dikenli yolların ve hendekli yolların aşıldığını ifade ediyoruz arkadaşlar.
Ve ciddi manada da Allah ve Resulünün yolunda gidilmesi gerektiğini de her seferinde söylüyorum. Her şeyden önce anne babaya saygılı olmamız gerektiğini de bilin arkadaşlar. İtaat edelim. Onları üzmeyelim arkadaşlar. Çünkü anne babamız bizim dünyadaki varlıklarımızdır. Onların kıymetini göçtükten sonra anlıyoruz. Onun için de arkadaşlar anne babamızın kıymetini de lütfen bilelim. Onlara saygıda kusur etmeyelim. Sizden isteğim bu arkadaşlar. Hani bunu da idrak ederseniz sizin adınıza çok sevineceğim Ömer hocanız olarak. Arkadaşlar tabii ki hani dedik Hazreti Peygamber'in hayatı, veda hutbesi var. Biraz veda hutbesinden bahsedeceğim. Veda hutbesinde Peygamber Efendimiz hüzünlüdür. Çünkü neden hüzünlüdür? Çünkü ümmetini bırakıp ahirete göçecektir. Kulli nefsin zayiketul mevt, inna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Her nefis ölümü tadacaktır ayetlerini okuduktan sonra Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Medine'de vefat edecektir. Tabii ki vefat ettiği zaman veda hutbesinde Müslümanların birbirine iyi davranması gerektiğini, kan davalarının kaldırıldığını, faizin haram olduğunu şeklinde ifade ediyor. Ve bunları burada bilen kardeşlerim, bundan sonra gelecek kardeşlerime de iletsinler şeklinde ifade ediyor. Tabii ki Hazreti Peygamber'in vefatını kabul etmeyen Hazreti Ömer hiddetleniyor. Allah kim ona vefat etti derse ben başını uçuracağım şeklinde hiddetleniyor. Hazreti Bilal ezan okuyamaz oluyor arkadaşlar. Ve böylelikle de Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını size anlatmış olduk arkadaşlar. Tabii ki birkaç dakika da sizle muhabbet etmek istiyorum. Arkadaşlar bu aziz mübarek aydayız. Ramazan ayındayız arkadaşlar. Malum sıkıntılar var. Yani dua etmemiz gerekiyor. Ve bu dua ile beraber de arkadaşlar insanoğlu hayatını her şekilde idame ettirecek. Ve Eylül'de sizler de hocalarınıza inşallah kavuşacaksınız arkadaşlar. Yani bu bir şeydir arkadaşlar, bir imtihan sürecidir. Ve bu şekilde de inşallah sizler ne yapacaksınız? Din derslerine önem vereceksiniz ve din derslerini seveceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde söylemek istedim. Hani önemli olan nokta sizin hayatınızı iyi bir şekilde idame etmeniz arkadaşlar. Çünkü hayat devam ediyor ve hayat devam ettiği için de ne yapmamız gerekiyor? İnsanoğlu her zaman haline şükretmesi gerekiyor. Ve bununla beraber Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında daima şükür vardır, daima sabır vardır. Zaten iman iki eşit parçadır. Yarısı şükür, yarısı da sabırdır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar Kadir gecemiz mübarek olsun diyorum. Hayırlı kandiller.